O kötü kraliçe demiş ki ona Pamuk Prenses'e, olsun sen de güzelsin ben de güzelim yani.
İçim şişti, içim.
Hayır öyle dememiş, bilmiyorsun.
Nasıl?
Kötü cadı avcıya Pamuk Prenses ormana götürüp öldür demiş.
Aa,
Ya çocuklar Allah aşkına o masal anlatmayı nereden bilecek? Ona ilaç milaç öyle şeyler, sağlık sigortası falan. Bak sonra nasıl anlatmaya başlıyor. <laughs>
Haşmetciğim.
Vallahi ben daha güzel anlatırım.
Aynen.
Ay anneciğim sen nereden biliyorsun acaba Pamuk Prenses'i hem de yedi cüceleri?
Allah Allah, görürsün şimdi. Ayol ben 3 tane çocuğu nasıl büyüttüm sanıyorsun? Hadi oradan beceriksiz. Bak ben anlatıyorum şimdi.
Anlat anacığım.
Ha, nerede kalmıştı bu şeyde? Kötü cadı aynaya bakmış ve demiş ki... Ayna ayna söyle bana benden daha güzeli var mı bu dünyada?
Kendisi cadı ya, o yüzden iyi anlatıyor.
Kraliçem, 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 kraliçem tam olarak anlamadım.
Hı.
Bir daha söyleyin kraliçem.
Ayna ayna söyle bana benden daha güzeli var mı bu dünyada?
Olur mu öyle şey diyeceğim. Sizin de gideriniz var ama sizden daha güzeli Snow White yani Pamuk Prenses var.
Aşk olsun sana ayna. Avcı avcı koş gel buraya. Pamuk Prensesi al götür ormana. Sonra iyi yürekli avcı Pamuk Prensesi ormana götürmüş. Ama kıyamamış. Çünkü Pamuk Prenses çok tatlı, çok güzel ve çok iyi biriymiş.
Aynı Azize ablam gibi.
Aa, olur mu öyle şey? Bak bak. Bu prens de çok tatlıymış. Bu prenses de çok güzelmiş. Bir de bu çok yakışıklıymış. Bakayım. Oh aslanım benim.
Ben
Sen de çok güzelsin. Arada nemalandın. Hadi.
Yaşayacakmış Pamuk Prenses. Daha önünde upuzun bir ömür varmış. Kaybolduğu ormanda onu çok sevecek birilerinin beklediğini de daha bilmiyormuş.